Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra çantamda ne var? Daha doğrusu bu sefer üniversite çantamda, okul çantamda ne var olacak? İsterseniz e, talebe göre de normal gündelik çantamda ne var diye bir video çekebilirim. Evet, daha fazla konuşmadan en iyisi ben videoya başlayayım ve size çantamın içindekileri göstereyim. Evet, bu çantayı genellikle kullanıyorum ya da o gün mesela kıyafetim hangi renkse ona göre uydurmaya çalışıyorum. Ama içindekiler tabii ki de her çantaya giriyor zaten. Üniversite çantam bu arada bu. Evet, Longchamp'ın böyle siyah renginde. Göstereyim tekrardan. Çok e, pratik oluyor arkadaşlar bunlar. Çünkü bunun şöyle kulpu var. Böyle görüyorsunuz ve fermuarlı şuradan. Şöyle klik yapan bir e, yeri var. Her neyse, şimdi açayım ve size içindekileri göstereyim arkadaşlar. İçi şöyle gördüğünüz üzere ve şimdi gerçekten içine hiç dokunmadan size teker teker göstereyim. Genellikle çantama sığarsa, sığmazsa elimde götürürüm. Şöyle bir dosya. Bunun içinde şu an e, belgeler var. Hani önemli işlediğimiz konular. Bunu sığıyor bazen. Fermuarını kapatmadan sığıyor. Sığmayınca da fazla bir şey olunca da laptopumu falan götürünce bunu e, elime alıyorum. Daha sonra şöyle bir tane e, blok, hani kağıt, kağıtlar ve ben kendime bildim bileli iki bin on dört iki bin on üçten beri bunundan kullanıyorum. E, kağıtları doksan gram oluyor ve ben hastasıyım o kağıtların. Böyle elli centlik bir euroluk kağıtları hiç sevmiyorum. Mesela e, matematik yapmışım. Şöyle bunlar var. Yani bunun için koparıp sonra şu dosyama ekliyorum veya o an başka bir dersin dosyasına ekliyorum. Evet, çantamızdan diğer hiç böyle kategorize etmeden alıyorum. iPad'im çıkıyor. Şöyle iPad'im. Bu iki bin on sekizin on ikinci ayında almıştım. O zamandan beri kullanıyorum. Yetiyor da bana. Ama düşünüyorum acaba diğer iPad'lerden mi alsam diye bir bakacağım. Eğer e, bu sene de deneyeceğim. Bu eğer beni şey yapmıyorsa, tatmin etmezse. Ama ediyor ya aslında. Gerek yok, boşuna fuzuli israf. Daha sonra arkadaşlar e, not defterim. Bu da e, çok önemli belgeler. Mesela gerçekten bu sınavda gelecek dendiğinde hemen e, yazıyorum. Ve bayağı da yazdığım sayfalar var. Çok da işime yarıyor arkadaşlar. Mesela diyorum aha şu gelecek. Tamam açayım bakayım diyorum. Sonra dersimi böyle çalışıyorum. Çok da seviyorum bu defterleri. Ben genellikle defterleri de Sostrein'den alıyorum. Çünkü onların böyle deseni farklı oluyor. İçindekiler nokta nokta oluyor. Böyle her yerde olmayan şeyler. Bunun fiyatı mesela üç yetmiş sekiz. Biraz pahalı oluyor. Gerçekten bunu dört euro verdiğime şu an şaşırdım. Ama veririm kesin yani. Ben buyum çünkü. Kağıtlara hayatımda verdiğim parayı e, kenara biriktirseydim şu an Bir şey sahibiydim. Her neyse, devam ediyorum. Şöyle bir ajandam. Benim bunun beji vardı. Onu ben finansal bölge için kenara koydum. Bu da yeni, bu seneden itibaren iki bin yirmi üçüne kadar geçerli ama bana belli olmaz. Belki birkaç aya yine bir ajanda daha güzelini bulurum derim. Tuba bu ajandaya geç derim. Ben de biraz öyle tik var. Buna da dediğim gibi ajanda, ben bu arada ajandasız yapamıyorum. İlla her şeyimi yazmam lazım. O gün gelen fazla bir şey göstermeyeyim. Evet, bakayım. Aynen. Bayağı şeyler yazıyor. Yani iyi olan şöyle gündeliği bayağı yazabiliyorsunuz. Sonra buraya haftanın ne yapılması gerekeni, haftada yapmak istediğin şeyi, e, yapabildin mi? Sonra to do'lar, e, sonra bu haftada en başarılı şeyin, haftaya gelecek hafta en önemli şeyler, sonra bu hafta yapman lazım gereken üç en önemli iş. Yani çok seviyorum. Bunu, bunu çok soruyorsunuz. Bunu T K Maxx'ten aldım. on euroya. Fiyatlarını hiç yapmayın. Dediğim gibi kağıt defterlerde fiyatlarına bakmıyorum. Hoşuma mı gitti alıyorum. Ha bu arada bunun arkasında da şöyle bir çanta var. Hoşuma gidiyor. İçine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Arkaya not tutabiliyorsunuz şöyle. Sonracığım yine böyle değişik. Evet, sonra o an okuduğum kitap da oluyor çantamda. Çünkü metro ile falan gidince üniversiteye veya okula çalışmaya gidiyorum biliyorsunuz. İlla böyle kitap oluyor. Bu arada bu kitap ben birkaç kere okudum ve her seferinde de wowlaşıyorum. Şimdi kaçıncı dönüşüm bilmiyorum. Şu an yine buradayım. Ve geçen çok güzel şeyler okuyup Lila'yla böyle şey yapmıştım. Bir tane bir şey okuyayım size. Kendinize depresyon ya da itibar kaybı teşhisi koymadan önce çevrenizdeki insanların aşağılık insanlar olmadığına emin olun. William Gibson. Ya zaten şöyle bir şey var. Hani e, psikoloğa gidenler genellikle hasta olanlar değil, hasta edilenler. Başkası hasta ve onun o psikoloji yüzünden sen de hasta oluyorsun. Aslında onlar gerçek hasta değil. Gerçek hastalar psikoloji, psikolog, psikoloğa gitmeyenler. Anladınız mı? Bu Beyhan Budak'tan e, Kendine İyi Davran kitabı acayip güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi kaç kere okudum. O kadar çok güzel tavsiyeleri var ki bazen hayatıma geçirin, geçirdiğim zaman diyorum ki iyi ki. İyi ki okumuşum. Sonra gelelim e, bakımsal ürünlere. Şöyle el kremi. Bu herhangi bir el kremi Vaseline'den. Bunu ben Action'dan almıştım. Healthy Hands, Stronger Nails. Bilmiyorum işe yarıyor mu. Çok fazla yapmıyorum. Sonra aa, kalem kutum, cüzdanım, her neyse. İçinde dediğim gibi şöyle kalemlerim var. Bu küçüğü eğer çok e, üniversitede o gün çok kalacaksam büyük bir tane var. Onu götürüyorum. Şöyle sivriltici U S B şeyim, bu çok önemli vloglarım falan için veya yani U S B işte. Sonra e, kalemim. Bu arada Türkiye'de çok uçlu kalemler kullanıyorlar. Bizim burada uçlu kalem fazla hiç kullanılmıyor daha doğrusu. Tabii ki silgim vesaire. Sonra kırmızı kalemim en sevdiğim. Sonra normal. Aa, bir de şu en sevdiğim kalemimi göstereyim ama evet, burada mıydı? Değilmiş. Aa, burada burada. Az kaldı, tükeniyor.
Böyle pandalı. Çok güzel. Yazıyorsunuz siyahla ve böyle silebiliyorsunuz. Tipex'e hiç gerek kalmıyor. Thalia'dan almıştım. Kitapçıdan bulursam yine alacağım. iki euroydu. Evet, daha sonra arkadaşlar su, şiş, su şişem. Şöyle bu kadar kalmış. Bunu da çok seviyorum. Çünkü her çantaya sığıyor. beş yüz mililitre. Bu biraz enine doğru gitmiş. Boyuna değil. Çok seviyorum. Sonra gündelik olan bir maske. Metrolarda lazım oluyor. Ve onuncu ayda yine geliyormuş. Bir tanecik sakız falım ve o gün mesela hangi dudak kalemini kullanıyorsam yanımda götürüyorum. Çünkü biliyorsunuz su içerken veya maske yüzünden falan e, dudak boyamız gidiyor. Ben kullandığım bu e, e, Tilbury'nin Catwalking çok güzel bir e, rengi var. Şöyle. Böyle biraz kırmızı gözüküyor ama kahverengi, koyu kahverengi nude. Sonra M A C yeşini kullanıyorum. Şöyle, bu da böyle. Bu biraz daha açık rengi. Ombre yapıyorum zaten ben genellikle. Sonra lip liner'ım bu Manhattan'ın kırk beşi. Ya doksan dört F ya da kırk beşini kullanıyorum. Sonracığım lip gloss, bu da Kiko'nun yirmi numarası. Hatta şimdi bu biraz böyle simli gibi. Böyle. Evet. Bu çantayı da ben zaten İstanbul'dan almıştım. Genellikle her gittiğimde el, illa bir on tane alırım ama ne yaparım hiç bilmiyorum. Onlar da düştü. Neyse. Evet. Bu da benim e, üniversite çantamdı. Yiyecek hiç götürmem aslında. Eğer çok duracaksam götürürüm ama hiç götürmem. Çünkü menzadan alırım. Yani ka- kafeteryadan. Öyle yani. Bu benim e, böyle çantamdı. Powerbank'imi de koyarım içine bu arada. Powerbank'imi de Amazon'dan almıştım birkaç sene önce ve çok iyi. iki üç kere doldurabiliyorsunuz. Gerçekten o kadar maşallah. Çok seviyorum ama otuz iki otuz beş euro falan vardı zamanında. Şimdi pahalanmıştır, bilmiyorum. Evet. Bu benim üniversite çantamdı. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, umarım istediğiniz gibi bir, bir video olmuştur. Bu ara inşallah yine aktifleşmeye çalışacağım. Millet artık tatillerden dönüyor ve YouTube'a da geri dönüyorlar. Öyle yani. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Başka nasıl bir videolar izlemek istersiniz? Mesela çantamda ne var? Yani gündelik çantamda veya dolabımda ne var? Başörtülerimi gösterebilirim. Hani eski formattaki videoları tekrar ortaya çıkarabiliriz. Her neyse, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Alt çizgi Tugba Kar. YouTube kanalımı zaten abone ediyorsunuz ve videomu beğeniyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.